Videodan hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım, çok da gerginim. Niye diye sorarsanız bana bugün... Ay bir saniye. Çok gerginim çünkü ilk defa takılacak bir şey. Bana altlı üstü takılacak. O yüzden biraz gerginim. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Benim dişlerim çok yamuk olduğu için benim suçum. Çünkü ben kendim yamulttum dişlerimi. Yamultmasaydım takılmayacaktı ama çok da heyecan, yani çok da böyle korkuyorum. Niye diye sorarsanız böyle konuşamamaktan korkuyorum. Yani çok saçma şeylerden korkuyorum. <laughs> Ama niyeyse korkuyorum arkadaşlar. Şimdi saat kaç şu anda? 3 saat şu an. Biz böyle 15 geçe falan çıkarız, 10 geçe. Benim diş randevum kaçta? 3.40'da. Çıkacağız, gideceğiz arkadaşlar. Diş tellerim takılacak. Arkadaşlar biz şu an çıktık yola ve gidiyoruz diş teli taktırmaya. Şimdi şöyle bir şey var. Diş teli taktıracağız biz. Nasıl gideceğini bilmiyorum. Nasıl ilerleyeceğini. Acıyacak mı, acımayacak mı? Merak ediyorum bu konuları. Mesela kaç saat sürecek takılmazsa. Sizinle paylaşacağım arkadaşlar ve dürüstçe yorumlarımı sizlere söyleyeceğim. Diş teli hakkında. Ben tüm detaylarıyla sizlere göstereceğim. Diş doktoruna gidiyoruz. Diş doktoruna gidince sizlerle birlikte tekrar videoyu başlatacağım. Arkadaşlar geldik biz dişçiye. 10 dakikamız kaldı randevumuzun gelmesine. Şimdi içeri gidiyoruz. Bekliyoruz.
YouTube kanalınız mı var?
Hı hı. Blok kanadı var hocam.
Hı? Öyle mi?
Evet.
Olur. Lastiklerini de renkli renkli takabiliriz her ay istediği rengi.
Aa, bak gördün mü? Ben de
Bu yapıştırıcı için biraz, yapıştırıcının tutması için biraz yüzeyi hazırlıyoruz. Sonra böyle bond sürüyoruz annesi. Yamuk hem de kapanışı da biraz annesi.
sıkıntılı.
Evet, sıkıntılı. Ama güzel yapacağız. Aç bakayım. Lastiğin hangi renk olacağını düşünsün. Terazi burcuyum da o kadar.
Öyle mi?
Evet. Ben o kadar kararsız değilim ya. Tele de uygun bir şey ya. Eğer güzel fırçalarsa tel de iyi olur.
Evet.
Arkada var, arkada var. Süt dişlerin hepsini döktü. Ama arkada 7 numaralı dişleri var annesi.
Hmm.
Onlar Daha 12-13 yaşında çıkıyor. Aç bakayım bir. Hatta sürmeye başlıyor. Bak sağ tarafta çıkıyor.
Hmm.
Bakayım üstteki aç bakayım. Üstteki de çıkıyor. Bu taraftaki de çıkıyor. Sol alttaki sadece kalmış. Yavaş yavaş onlar da çıkıyor annesi. 12. Biraz bakalım.
Damağa bir şey takmışlar.
Ben kendisine şey içinde, al çene girdi içine.
Bu damakta tuhaf bir şey vardı vidalı sanki.
Genişletme aparatı.
Kendi onu göstermişti bana.
Yani bu bazen çenesi dar olan hastalar oluyor. Biz de onu takıyoruz bazen hastalar ama kendisinde ona gerek yok şu anda.
Hmm. Evet. Ben de öyle hissettim. <laughs> Görünüyor zaten maşallah şey. Oo, pembe pembe oldu gerçekten. Bu ye.
Babası bize mum da ver.
Evet.
Vatan acıtan yerler olursa annesi mum koysun, olur mu?
Tamam hocam. Hı.
İlla olacak birkaç ilk bir haftayı böyle daha rahat alışana kadar rahat atlatması için mum takacak.
Alışalım.
Vatan acıtan yerler.
Yediği içecekler dikkat edecek değil mi hocam?
Tabii sert şeyler yemeyecek, asitli içecekler içmeyecek ve yapışkanlı şeyler yemeyecek.
Hiçbirisi.
Yemekten sonra dişlerini hem fırçalayacak hem de aralarını temizleyecek. YouTube'da çok güzel videolar var. Deniz abisi de çok güzel anlatıyor.
Evet, hemen ona abone olduk.
Az fırçalamayı da ben de fırçayı yazayım, olur mu size?
<laughs> Tamam hocam.
Garip oldu.
Aa, çok tatlı bence.
Evet arkadaşlar, eve geldik şu an. Taktık telleri. Ya anne konuşamıyorum. Taktık telleri arkadaşlar. Şu an çok garip hissediyorum. Konuşurken çok zorlanıyorum biraz çünkü dudaklarım... Bir de bana dedi ki asitli şeyler içemezsin. Anneme sordum turşu yiyebilir miyim? Yiyemezsin, asitli sirke dedi. O yüzden biraz mutsuzum. Et de yiyemezmişim kuşbaşı. Adana kebap yiyebilir miyim? Adana yiyebilirmişim. Bir tek o yüzden ondan da biraz mutsuzum. Elma da yiyemezmişim ısırarak böyle tutup ısırarak öyle de yiyemezmişim. O yüzden ondan da mutsuzum biraz. Zor da geçiyor şu an. Konuşmam çok zor ve pembe taktırdık. Bakın. Belki diğerinde taktırmam arkadaşlar. Çok acıtmıyor takılırken ama taktıktan sonra biraz dişinize baskı yapıyor. Böyle çok baskı yapıyor ve konuşurken zorlanıyorsunuz. Çünkü arkadaki dudaklarınız şuralara değdiği için derken sırtıyor oralara ve canınız acımıyor ama konuşmakta zorluk çekiyorsunuz. Çok acıtmıyor yani arkadaşlar. Ben size böyle doğrular söylüyorum. Arkadaşlar bu kadardı. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.